Ne neredeyim dayı?
Kız niye görükmüyorsun sen?
Bacım çekil bir ya.
Ne?
Sus bacım.
Ne bacısı amına koyayım. Kamera işte seni göreyim hadi.
O kamera var ya.
He.
Sana girsin ha.
Benim yarrağım da sana girsin.
Ne anlatıyorsun ya? Terbiyesiz adam. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, bu UEFA Şampiyonlar Ligi logosu mudur? Nedir lan bu?
Şampiyonlar Ligi yok kardeşim.
Anladım.
Anladın mı? Adam attı.
OBS. Kanka OBS'ten ne açacağım bana şimdi?
Şu an yayındasın, farkındasın değil mi?
Çok da umurumda şu an yayında olmam.
Kanka baksana be.
Umrunda hepsi tek tek sana girse var ya.
Sen neyse abicim bak sen şu an çok ayıp ediyorsun. Bir şey değil ama OBS'te. Kanka sen niye
Ya yayın açıyorum şu an, tek tek videonuzu koyacağım ha.
bana ne amına koy koyarsan koy.
Ananın amını da koy.
Sonra telif atma lan.
<laughs>
Çocuğa söyleme. Çocuğa söyleme. Telefonu sikeyim amına koyayım. Abicim sen şimdi bana niye böyle hakaretli konuşuyorsun?
Ya bitti kardeşim ya, hadi bay bay. Selamun aleyküm.
Seni ananı götten sikeyim.
Ses ses. Ses. Şu an siz ses değiştiriciyi anlamıyorsunuz da. Hadi selamun aleyküm.
Come on, humans, stand up. This is awesome.
Bıdı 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 motherfucker bitch bitch. Oh shit. What the fuck up.
Videos TRS.
Yayındasın kardeşim.
Oyundayım kardeşim, yayında değilim.
Şu an ama ben yayındayım. YouTube'a koyacağım.
Çok da sikimde sanki.
O dediğin laflar sana girsin yeğenim.
Yeğenini sikerim, öldürürüm ha.
Abi kardeşim. Toksik midir nedir ya? Aa, tipsiz bir adam geldi. Bu ne lan? Hakan kabul etmiyor. Fotoğrafı aldım şu an. Selamun aleyküm.
Hele böyle.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Kardeşim.
Buyurun.
Selim Bey midir acaba?
Ne?
Araba otolastik tamir abi.
He.
Benim araba patladı.
Süper bir şekil oldu ne?
<coughs>
Bu ne lan? Alo.
Anlamadı ya.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Ne?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsam ne yapıyorum?
Canlı yayın mı yapıyorsun sen?
Canlı yayın yaptığımızı nereden biliyorsun ya? Selamun aleyküm kardeş.
Ne?
Selamun aleyküm. Atla atla.
Bebek kamsa.
Mene strake gıdı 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 gıdı. Dayı ev çok pis, biraz toplasana ya.
Sana yana yana yana.
Ben sana bir döveceğim şimdi. Bir de bunun için para mı ödeyeceğim ya? Gerek yok. Esselamun aleyküm.
Sana da ondan kardeş.
Ya ne anlatıyorum, ne terbiyesizsin ya.
He ya.
Git biraz zor oyna ya. Terbiyen yerine gelir var ya.
He ya.
Ne diyeyim bu kadar ciddisin desem. Adam atılır. Esselamun aleyküm.
Aleykümselam.
Yayındayız diye sansür koymuyorum. Ses 1.
2, 3.
Ne diyor ya? Selamun aleyküm. İtalyano bana sana sokma.
Ruhi Çenet 1 2 3. Selam, ben Ruhi Çenet. Ruhi Çenet yapayım, bekle. Selam.
Selam.
Selam, ben Ruhi Çenet.
Ben Ruhi Çenet.
Fuck you.
Fuck you nigga bitch asshole shit nigga ass bitch.
Fuck you.
Hey, shut the fuck up man.
Fuck you.
Fuck you bitch nigga asshole.
Fuck you. Fuck you.
Fuck you motherfucker.
My name is
Your mom is fucking bitch.
My name is
Your name is fuck you.
Oh, my name is fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you.
Bro, your brain is one IQ.
Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck you. What the fucker?
Bro, what's your problem?
What the fucker?
Motherfucker bitch nigga ass bitch asshole. İşte böyle atlarız. Dayı dayı Japon'a benziyorsun sen dayı. Dayı Japon'a benziyorsun.
Bozma orucu.
Hakan'cığım ne haber?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyi ben de Hakan.
Nasılsın, iyi misin canımın içi?
Max TikTok veletler işte ya. <laughs>
Shit, your wife in the backseat, I'm not.
Biraz sesi kıssan.
Don't act like you forgot. I call the shirt that you like what that up. Pay me what you want it. Don't act like you forgot.
Yaşından da dinlediğin şarkıdan utan ya. Gördünüz mü, adam yabancı şarkı dinliyor bu yaşında. Pitbull man hayır. <laughs> Sinirlendi adam. <laughs> Hayra'ya benziyor çünkü. Hayranı gelecek Eray'ıma. Eray'ın İsmail olsaydı var ya.
Araya vurmuş ikisi de.
Esselamun aleyküm. Ya bir de kafayı yiyeceğim. Esselamun aleyküm.
Aleykümselam.
Where you go? Where you...
Nereye bu? Kamera aç kamera. Webcam webcam. Amına koydum.
Git arabanı sür kardeş.
Sürüyorum kardeşim bak. Ha sürüyorum.
Ya Enes Batur kaza gibi sürüyor ya. Kaç 92 kilometrede mi sürüyorsun bir de?
Araba gitmiyor oğlum, ben ne yapayım amına.
Oğlum biraz hızlandır ya.
Hızlandır da dip gaz gidiyorum bak bak dip gaz ha. Bak bak.
Ha tamam tamam. Tamam.
Gitmiyor amına koyayım, gitmiyor.
Tamam abi tamam. <laughs>
Tırın götünden götünden gidiyorum kanka.
Hadi görüşürüz abiciğim.
Hadi görüşürüz.
Güzeldi. Selamun aleyküm.
Ben seni kalbime gömdüm. İstemem hep başa
Dayı yaşı başından utan ya.
Unutamam sırtımdaki izleri. Yürü yoluna ben
Dayı yaşı başından utan ya.
Amına geçirdiğim.
Ağla ağla. Telefon var ya. Sana girsin. Adama bağırmak da olmuyor. Bekle. Dayıcım sigaranı içine ağla. Bak telif yazsam var ya bak. Hepiniz de gelip
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Sen daha mı kalacak? Merhaba. Neredesin?
Merhaba kardeşim.
Merhaba, neredesin sen?
Ben evdeyim kardeşim.
Kendi göster.
Ben var ya. Sendeyim ha. Yani bir git kardeşim ya.
Neredesin sen?
Niye söyleyeyim ben sana? Çok iyi bir şekil. Adam neresin diyor ya. Delireceğim ya. Tights mı giyiyorsun? Ya bir git ya. Esselam.
Selam, ben Ruhi Çenet. Adam da kabul etmeyecek. Neden?
Change your voice in real time with EaseUS VoiceWave.
درابا زبي طيب ولا فلا فوت تقول درابا عرفتي تجي من غير دراباس.
لا لا لا.
Ay ne diyor ya?
تجي هاد.
Ya ne yapıyor ya?
Osta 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 Muhsin.
Usta. Efendim.
Efendim.
Türk Türk.
Çürük. Çürük
Nasıl sana, nasıl sana?
Çürük numara ein.
Türk numara.
Numara ein in the world. كيقول زعما تشرك.
Netherlands is fucking nigger.
Bu ya. Para lazım, para lazım.
Para lazım, para gülüyorum.
Para yok.
Para yok, para yok. Boyayacağım.
Ya.
İyi تورك تسمع تركيا كاتشي يا.
Boyayacağım asısının abla.
Senin abla.
Asısının lazım.
Teşekkür ederim abi.
Unuttunuz mu?
Durum teşekkür.
Zaman zaman.
Zaman teşekkür diyorum.
Yarın zaman teşekkür ederim.
Sen bana teşekkür ediyorum. Ha ha.
Hello. Selamun aleyküm.
Asısının abi.
Selamünaleyküm.
Para para sal sal sal. Ertuğrul.
Artık.
Artık.
Tam
Adam atladı zaten. Gerçekten güzel gidiyor yayınlar.
Geliyorum Bahettin, geliyorum.
Ne oldu gene gidiyor ya?
Selam.
Doymuyor ki bir türlü. Ya muhallebisini yedi, bir daha istiyor. Ne var ki babasına çekilecek bilmiyorum vallahi.
Ver oğlum. Ver. Ya bitsin. Biz seninle kaç bir muhallebi. Akşam yemeğinden önce şöyle 5-10 tane muhallebi atıştırdıktan sonra bir de dönerciye uğradık.
Dayı selam. Dayı. Ali'ciğim konuşabilir misin? Ali Osman.
Ya sikeceğim en son bunları var ya.
Dayı selamun.
Dayı selamun
S. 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 Dayı selam. Jump scare. Oh man. You are one woman and you are gay. Gay, gay, gay. Bro, shut the fuck up, nigga. Singapore. Son kişi. Selam aleyküm.
Ali selam.
Türk müsün? Belli
Değil.
değil misin ya?
Yok ya.
Ya sen Türksün, ben de Türk'üm biliyorum kardeşim.
Yok, Türk değilim ya.
Türk değilsin de nerelisin?
Ben Şırnaklıyım.
Şıraklı mıyım?
Senin ekran niye böyle kardeşim?
Benim ekran var ya. Yok. Nerede biliyor musun?
La bu şey değil mi? OBS Studio.
Yayında olduğunu farkındasın herhalde.
OBS Studio değil mi bu?
Evet.
He.
<laughs> Tek tek. Adamlar çıldırdı. Neyse, görüşmek üzere. Son kez. Yok. Bye. Kapat çık. Bye bye.